Selamlar herkese, ben Subutai. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da, yani Minecraft'ın mobil sürümünde oyuncumuzu nasıl görünmez hale getireceğiz onu göstereceğim. Kesinlikle hile kullanmayacağız. Hileli olmayacak. Arkadaşlarımızı trolleyeceğiz ve çok eğleneceğiz. Burada bakın benim başka skinlerim var. Ama ben görünmez olanı göstereceğim size. İlk önce görünmez olmayan kafasında T N T olanla deneyelim nasıl gözüktüğünü. Giriyoruz. Bu arada girdiğim harita G T A San Andreas haritası. Merak edenler olursa onun da videosunu çekebilirim. Bakın arkadaşlar, burası C J'nin evi. Ee, adamımız böyle. Şimdi görünmez olana geçiyoruz. Kesinlikle hile değil. Ben bunu kardeşime yaptım. Kardeşim beni bulamadı ve dedi lütfen düzel artık, yeter. Arkadaşlarınızı çok fazla trolleyebilirsiniz. Bakın elimde kılıç olmadığını düşünün. Hop. Görünmeziz. Böyle. Bakın. Şimdi size bunu yapmayı öğreteceğim. Minecraft Pocket Edition'dan çıkıyoruz. U T K nokta i o adlı uygulamamız var. Ona tıklıyoruz. New diyoruz. Human. Burada reklam çıkıyor. Reklamı kapatıyoruz. Arkadaşlar burada işte oyuncumuz gözüküyor. Oyuncumuzun kafası, vücudu, sağ kolu, sol kolu ve sol bacağı, sağ bacağı var. Kafasını tıklıyoruz. Burada silgi var arkadaşlar. Bunları siliyoruz. Böyle siliyoruz. Hepsini sileceğiz. Burası biraz uğraştırıcı ama genel olarak kolay. Hilesiz olduğu için de kimse bir şey yapamıyor. Hiçbir şey olmaz. Ee, serverlarda da kullanabiliyorsunuz sanırım. Daha denemedim. Ama büyük ihtimalle bir sorun yaşatmayacaktır ve insanlar sizi göremeyecektir. Sağ tarafı kafanın, sol tarafı kaldı. Left, sol, right, sağ, back arkası, front önü, bottom altı, top yukarısı. Şimdi çıkıyoruz. Kafası, bakın kafası yok. Aynı şekilde buralara gerek yok. Size göstereyim. Kafasını sildik. Apply skin var. Import to Minecraft P E diyor. Import, imported, enjoy your new skin. Bunu dediği zaman buradan çıkabiliriz. Minecraft'a yeniden giriyoruz.
Buradan profil, bakın geldi, görüyor musunuz? Sadece kafası yok. Bu her yerini sildiğiniz zaman adamınız tamamıyla görünmez oluyor. Oyna diyoruz. Tekrar giriyoruz. Bakın adamımızın kafası yok. Siz bunu her tarafına uyguladığınız zaman benim ilk başta gösterdiğim gibi adam tamamıyla görünmez oluyor. İsminizi de nokta yaparsanız ya da başka türlü ayarlarsanız arkadaşlarınıza girdiğiniz zaman sizi göremezler. Böyle eliniz çıplak giderseniz, örnek veriyorum, bu ağaç arkadaşınızın olduğunu düşünürsek hemen kılıç alıp vurup böyle yapabilirsiniz. Onlar sizi göremez ve çıldırırlar. Ne yapıyorsun, sen ne yaptın falan derlerse kaçar gidersiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Minecraft'ta görünmez olmak. Dediğim gibi bu G T A San Andreas haritasını çekmemi de isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Yeni bir kanalım, destek olmayı unutmayın. Abone olun ve beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize sağlıklı günler.